Merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite Mobile oynayacağız. Başlayalım. Ben girdim. Arkadaşlar oyunu kendim böyle kalitesiz yaptım. Çok kaliteli yapınca böyle kasıyor çünkü. Bayağı kasıyor. Oyun 15 FPS falan oluyor yani. Menüde hep 15 FPS oluyor. Siz buraya bakmayın. Oyunu oynarken değişiyor. Evet. Avlandın mı hiç sorun değil. Seni aksiyona geri gönderebilecek iki canlanma hakkın var. Evet, bu mükemmel. İpuçlarını okuyalım. Bunda... Tamam. Evet, bakın oyunda değişti tabii ki. 30 FPS. Ama 30 FPS 60 FPS gibi yemin ediyorum. Bu ne? Kır. Kır. Parçala her şeyi. Bunu parçalayamıyor. Aa, parçalayabiliyorum. Zayıf nokta, zayıf nokta, evet. Parçaladım. Bu, şu, bu ve evet. Bayağı parçaladık burayı. Gel buraya, sana vuracağım. Neyse. Evet. Şuraya atlayacağım. İn. Evet, oyun kastı inerken. Bayağı kastı. Hatta oyun çöktü bile denilebilir. Şöyle sandığa atlayalım. Oo, dur, buradan atlama. Buradan atlarsak çünkü boşluk var, oraya düşeriz. Yo, o kadar da yüksek değilmiş ya, atla. Evet, canımız bile gitmedi. O zıplama yemeği güzel. Ah, hava. Adı havai elmaymış. Mükemmel. Oo, bir adam var. Dur, FPS yükseltme bugu. 30 FPS'li bir yere geç. Eğil kalk, eğil kalk. Tamam oldu. Nerede lan bu? Koş. Arıyoruz. Al eline çekici. Hayır hayır. Ha, evet evet. Kır şurayı. Kır. Kır. İçeri sızdık. Mermileri al.
Sandığı aç. Ay, kutuyu aç. Buradan suyu yap. Of, FPS çok. Ah. Ye. İşte. Bu kullanışlı demiştim size. Böyle bayağı zıplıyorsunuz yani. Ama pek de bir işe yaramadı. Yok, yaradı yaradı. Allah. Özür dil. Özür dil. Neyse. FPS çök. He, FPS çökmüyor. Tamam, niye olduğunu anladım şu. Bakın gösteriyorum. He, gitti. Neyse, bir canlanma hakkım var. Son bir canlanma hakkım kaldı ve bana sadece bir tane silah geri verdi. Oh, kötü. Göklerde kartal gibi. Şöyle. Evet. Adamlar mermiyi bize monte edecek, dur. Tamam. Lan eşyalarımı çalma. Benim lan o. Hile ama bu ya. Ben adamı o kadar vurdum, ölmedi. O beni iki vuruşta öldürdü. Bu çok saçma. Canlanmam kalmadı o adam yüzünden. Var şöyle lootlu bir yere gideyim de bir şeyler kasalım. Mesela kır. Aa dur, tabanca olmaz. Buranın canı niye bu kadar fazla? Beni vuramazsın. Çünkü ben mermiden kaçma uzmanıyım. Aa, nerede ki bu adam? Adam yok. Olmayan adama doğru koşuyoruz. Oh yeah. Acil durum yastığını artık gösterebilirim. Çok şükür. Evet, mükemmel bu. İzleyin ve görün. Bunu da bak bu konulmuyor. Alalım. Ya uf, tutturamadım, öldüm ya. <laughs> Lanet olsun. Oh. Oo, can suyu varmış orada. Adama jetpack çıkmış. Çok havalı.
İlk defa video kaydedici, yani video çekerken bir oyun, yani video çekmenin bir oyunun FPS'ine katkısı olmuyor ilk defa. Arkadaşlar bir dakika. Tamam geldim. Aha. Tamam, FPS düzeldi. Burayı kıramıyoruz. Buradan dışarı çıkış da yok. Evet ama buraya gelebiliyoruz. Biz neredeydik ki? Bizim yerimizi de göstermiyorlar. Biz az önce nerede duruyorduk lobide? Şurada mı duruyorduk? Şuradaki adada. Şurada. Oo, şurası fena lootlanmalık. İn. Oyun niye bu kadar kasıyor? Çünkü Fortnite 20 GB'lık bir oyun, o yüzden. Bilgisayarda oynuyorsanız her türlü 275 FPS olur ama mobilde maalesef 30. Bu kötü. Neyse. Aç. Aç kapa, aç kapa, aç kapa. O kapatırken kapının içinden geçebiliyoruz. Mükemmel. Bak bu güzel taktik he. Hoppa. Kapatırken açmış oluyorsun. Neyse. Bence güzel. Sizce? Ama artık içinden geçememeye başladım ha. Kırıl. Önümde diz çök. Önümde kırıl. Neyse. O jetpack çıktı. Yes. Şöyle. O alandan uzaktayız, dur. Alana gidelim. Uçuyorum. Bu çok iyi. Uçuyorum. Neyse. Burada adam da yok. Yani sanırım. Jetpack'le düşünce ölüyor muyduk? Ya. Şu düşme konusunda çok beceriksizim ya. Bir de beni nereye attı? O ev. Yes. Sonunda savaş değil bir evim olacak. Evet arkadaşlar, yeni evimize taşınıyoruz. Evet. Evimiz temizliğe ihtiyacı var. Neyse, kapıyı kapatalım. Bu eski püskü şeyleri evimizden atalım.
Şöyle. Bir sandık var, açalım. O güzel lootlar çıktı. Tamam, sen orada kal. Bu kutuları da evimizden atalım. Gerek yok. Kapıyı kapat. Burası benim evim. Ve benim evim çok lüks olmalı. Evet. Hemen lüks ol. Bütün eski püskü şeyleri kır. Bu kadar basit. Bu kapıyı da kapat. Adam mı geliyor lan? Gelme. Evet. Evimiz çok lüks oldu, şüpheli. Evimiz bok götürüyor. Neyse. Wii. Sü. Evde suyu çeken var mı böyle? Eğlenceli. Ama diziniz yanabiliyor. Çok kötü. Wii. Ben evimde yaşayacağım bundan sonra alan gelene kadar. Duvarı vur. Evime zarar vereceğim. Ha ha. Evime zarar veriyorum. Evet. Bir şey olmaz, kapat. Hayır, kapatma. Diğer odası var. Lan evime girmeyin. Alçak gönüllüler. Hayır hayır hayır. Evimde kavga çıkmasını istemiyorum. Hayır. Neyse. Hay anasını. FPS bugu. Hayır, FPS bugu çalışmıyor. Ha! Neyse. Ya yine o işaret var ya. Olamaz. Evimde kavga çıkardılar. Ben burada pusuyorum. Geleni öldü. Aa! Evet, öldüremem. Yo, öldürürüm. Ağlama. Oyun fena çöktü, dur. O kadar çok lag oluyor ki şu an. Ama ben öyle bile öldürüyorum işte herkesi. Ben o kadar iyi bir Fortnite oyuncusuyum. Ah dur. Kendimi koruyacağım. Şöyle. Şöyle. Gelme lan. Şöyle. Lan gelme dedim. Gelme. Kendimi koruma konusunda da çok yetenekliyim ağla. Koş. Hayır hayır, şu mavi iksirden içmeliyim. Kendimi buraya kapatacağım. Gelme. Beni görmedin değil mi? Ne bakıyorsun? Gelme sakın ha. Gelme bak, seni sürpriz bekliyor.
Ya Fortnite'ta çok yüksek tırmanabiliyorsunuz. Bunları bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler varsa yorumdan kötü şeyler yazmasın lütfen. O arkamdan geliyormuş. Lan ödüm patladı. <laughs> Adam jumpscare attı resmen. Dur. Çık şuradan. Ya git. Beni evimden ettiniz zaten. Neredesi bu? Ya yürü git. Ve bu başkası. Dur. Aa, öldü. Aa, hayır gelme gelme. Ben suyu yapamadım. Oo. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Bana can veren bir şey bulmam lazım. Hayır hayır. Dur. Hayır. Ben evimde yaşamak istiyordum huzurlu ya. <laughs> Neyse. Ama bunlar bana huzur vermiyor. Bunları Fortnite yapımcısına şikayet edeceğim. Huzur vermiyorlar diye. Şaka şaka. Tabii ki de şaka. Ya yine mi sen? Ya bir öl. Ne? Adam iyi öldü lan. Ben hiçbir şey yapmadım adama. Herhalde başkası vurdu. Ya yine mi o adam? Hayır ya. Adam değil kadınmış. Hayır hayır hayır. Ben niye böyle bir şey yapmıyorum? Demiri seç şur. Demiri seç. Kendime bir alan yapacağım. Bu benim kendi üst... Ha, canlandırmam var mı? Yok. Ya bu benim son... Beni niye fırtınanın dışında başlatıyor bu oyun? Neyse ben göklerde kartal gibi uçuyorum. Allah. Kanatlarım var. Benim süper güçlerim var sanırım. Şöyle. Ay lanet olasıca. Hayır hayır. Bana kim vuruyor? FPS niye bu kadar çöküyor? Hayır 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 hayır. No. Oğlum adamı da göremiyorum ki. Adam yok. Ha, gel buraya. Pompalım var. Allah. Lan ben trambolini niye atamadım? Gel şimdi. Wow, Hacı Bekir lokumu. Neyse. Öl. Geber lan. Geber. Dönerci Memo'ymuş adı. Aa ben Dönerci Memo adlı kişiyle bugün savaşmıştım videodan önce.
Aa! Oğlum adam pusuyormuş lan. Neyse. Adam herhalde tuvaletini yaparken yakaladım. Ah! FPS bug'u niye çalışmıyor? <laughs> Oyunu biraz daha kalitesiz yapacağım sanırım. Böyle de olmuyor çünkü. Ama ilk önce bir şunu içelim. Ya da boş ver. Şimdi adam... Lan öl. Adama tek attım. Çünkü pompalı çok yakından tek atıyor. Aynı Brawl Stars'taki Shelly gibi yani. Lan bu nasıl oldu? Ya of. Kapat şunu be. Ben burada yaşamak istiyorum. Oo, bu kırmızı pompalı daha güçlü ama. Mükemmel. İç. İç. Tamam, okey. O can şeyi de varmış. Değiştir. Canı fulle. Mükemmel, canı fulle. Benim taramalıya ihtiyacım yok. Pompalı zaten her türlü herkesi yeniyor. Evet, kaliteyi artık biraz daha düşürebilirim. Kalite dediğim 3D çözünürlük. Bir 33 falan yapayım yani. 30. Oo, biraz fazla oldu. Ve FPS'te bir fark olmadı. Yani kazıklandık. Yalnız alan geliyormuş. 2 dakika Allah. İşte şimdi bittik. Fırlat şunu. Aha. Boom. Koş. Kaliteyi bir eski haline çevirseydim be ya. Ya senin. Ya. Öl. Öl. Sana acımayacağım. Al bakalım. Bana şu an kim ateş ediyor? Gel. Böyle ölürsün. Adam yok. Yükselt. 37 olsun. Hadi, hadi 40 olmasın. Oh. 3 kişi kaldı. Birisi de benim. Bir kişi öldüğünde gerisi kolay aga. Sanırım ikisini de ben öldüreceğim. Tabi ölmezsem. İnşallah. Uy, içinden geçtim. Ne? Simülasyon hatası bu. Bu çok saçma bir şey. Hayır. Bir dakika, bu ne? Yak mı? Oo.
Oo, yanında durunca canımız artıyor. Nasıl bir sistem? Herhalde rahatladığımız için. Ben de burada keko gibi oturuyorum. Neyse. O iki kişi kalmış ha. Neyse. Şimdi çok dikkatli olmalıyız. O yüzden eğilerek gideceğim. Beni kimse fark etmemeli. İşte şimdi bir... Adam bana ne yaptı? He, adam bana zıplatan bomba attı, tamam. Anladım. Boş ver, kırmızı pompalıyı alacağım ben. O adam beni nereden ne... He. Gel. Öl. İşte bu, kazandık. Kazandım arkadaşlar. İşte bu. Evet, adamda mor bomba var. At şunu, nereden atılıyor? Ya. Sanırım lobiye dön dedim. Evet. Lobiye dön dedim. Bence güzel bir maçtı, evet. Sevdim. Evet, kalite kötü olsa bile, FPS kötü olsa bile kazandık. İşte bu. Neyse. Arkadaşlar, video bitti. Görüşürüz. İyi günler dilerim. Abone olup like atmayı unutmayın. O kadar sizin için orada Suriye ordusuna girip savaştım zaten. 100 adam vardı. Neyse, görüşürüz.